Annenizin babanızın kıymetini bilin. Eğer bir gün ölürse anneniz babanız gölgesini bile arasanız bulamazsınız. Annenizin babanızın kıymetini, değerini biliniz. Çünkü anne baba gitti mi bir daha bulunmaz. Anne baba gitti mi bir daha gölgesini bile arasanız bulamazsınız. Annenizi babanızı kaybettiğiniz zaman gölgesini bile arasanız bulamazsınız. Kıymet, hasret, üzün, dert, keder, her şey böyledir. Çünkü anne baba, kardeş, abi, abla, yani ailedir birbirine. Yani abi, kardeş, abla, kardeş, anne, baba ailedir. Ailenizin birini kaybettiğin zaman acı çok kötüdür. Çünkü kıymetini bilin. Abinin, ablanın, kardeşinin, kız kardeşinin, erkek kardeşinin, ablanın, abinin. Yani kıymetini bilin, değerini bilin, hasretini bilin. Özün, dert, keder, her şey böyledir. Çünkü kıymetini bilin. Annenizin, babanızın, abinizin, ablanızın, kız kardeşinizin, erkek kardeşinizin, ablanızın, abinizin, annenizin, babanızın kıymetini bilin. Bir gün kaybettiğiniz zaman, ölüm geldiği zaman bilinir. Çünkü her zaman bilinir. Annenizin, babanızın kıymetini bilin. Gölgesini bile arasanız annenizin, babanızı, abinizi, ablanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi, erkek kardeşinizi kaybettiğiniz zaman bir gün ararsınız. Gölgesini bile ararsınız. Her zaman kıymetini bilin. Sağ olduğu zamanlar bilin. Kıymetini, hasretini, özünü, derdini, kederini, her şey bilinir. Çünkü bu böyledir. Çünkü hayat kanunu böyledir. Öldüğü zaman yüreğin sızlar, kalbin acır. Dert, keder, hasret, üzün, her şey olur. Çünkü anne, baba, kardeş, abi, abla, abi, kardeş, kız kardeş, anne, baba, kardeş. Yani böyle öldüğü zaman çok kötü olur. Ama sağ olduğu zamanları kıymetini, hasretini, derdini, kederini, her şey olur. Ama sağ olduğu zamanları biliniz. Annenizi, babanızı, abinizi, kardeşinizi, kız kardeşinizi, annenizi, babanızın kıymetini, derdini, kederini, her şey olur. Kıymetini bilin, derdini bilin. Her kederini, hasretini, özünü, annenizi, babanızın kıymetini bilin. Annenizi, babanızı bir gün kaybettiğiniz zaman gölgesini bile arasanız bulamazsınız. Annenizi, babanızı, hele annenizi, babanızın kıymetini bilin. Kardeş, hasret, üzün, dert, keder, her şey olur. Ama annenizi, babanızı sağ olduğu zamanlar kıymetini, derdini, kederini, her şey olur. Annenizi, babanızı sağ olduğu zamanlar kıymetini bilin. Ne olursunuz üzmeyiniz annenizi, babanızı, abinizi, ablanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi. Yani sağ olduğu zamanlarda bir saygı, sadakat, hoşgörü, saygı, sadakat, hoşgörü, Abinizi, ablanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi, annenizi, babanızı saygı, sevgi, hoşgörü, sadakat. Yani üzmeyin, kimseyi üzmeyin, kimseyi. İş yerindeki arkadaşlarınızı bile üzmeyiniz. Yani saygı, sadakat, hoşgörü, sevgi, saygı. Yani böyle yapın. Kıymetini bilin. Yani hasretinizi, üzünüzü, derdinizi, kederinizi işinizde yaşatın. Ama annenizi, babanızı kıymetini bilin. Derdini, kederini, hasretini, üzününü, her şeyinizi içinde atın. Yani yaşayın, yaşanın. Her şey budur. Hayat kanunu budur. Annenizi, babanız sağ olduğu zaman da kıymetini bilin. Abinizi, ablanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi, oğlunuzu bilene, çocuğunuzu bilene seviniz, sayınız, sadakatla, sevgiyle. Ya bir insan sevgi, saygı, sadakat, hoşgörü, annenizi, babanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi, erkek kardeşinizi, eşinizi, herkesin sevgi, saygı, sadakat, hoşgörü, yani böyledir. Yani sağ olduğu zamanları birini kaybettiğin zaman hüzünlenir, dertlenir, üzülür. Böyle içinizde atın ama sağ olduğu zamanları hiçbirinizi üzmeyiniz. Kıymetini bilin. Saygı, saygı, hoşgörü, sadakat olun. Anneniz babanıza sağ olduğu zaman da sevgi, saygı, kıymet, dert, keder, üzün, her şeyinizi içinize atın. Ama anneniz babanızı şey yapın, sevgi, saygı, hoşgörü, sadakat, böyle yapın. Çünkü anneniz babanızı bir gün kaybettiğiniz zaman gölgesini bile arasanız bulamazsınız. Annenizi, babanızı, abinizi, ablanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi, oğlan kardeşinizi, ablanızı, kardeşinizi, kız kardeşinizi, erkek kardeşinizi, ablanızı, abinizi. Yani bir gün kaybettiğiniz zaman, annenizi babanızı kaybettiğiniz zaman üzünlenirsiniz, dertlenirsiniz, kederlenirsiniz. Gölgesini bir arasını bulamazsınız. Kıymet, dert, keder, her şey çok güzel. Ama üzün, dert, keder, anne, baba bir gün kaybettiğiniz zaman bulunmaz. Kıymetini bilin. Kıymet çok önemli. Sadakat, hoşgörü, her şey çok güzel. Bir gün kaybettiğiniz zaman bulamazsınız. Gölgesini bilen ararsanız bulamazsınız. Dert, keder, üzüntü, hoşgörü, sadakat, sevgi, saygı, her şey çok güzel. Ama unutmayın, annenizi babanızı kaybetmeyin. Kaybettiğiniz zaman bulamazsınız.